Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte İtalyan brnaiot çalma oyunu oynuyoruz. Bakın. Ben yabırt attım. Coco Panta lazımdı. Gök kartılı lazım bana. Şu an bir de 250. <laughs> Arkadaşlar param yetmediği için şeyden ben otomatik al yanmış. Bakın ama param yetmiyor. Bakın 2 milyon. O 31 milyonum var. Niye yetmiyor lan? Ben sonra bir otomatikten nükleer. Bunu alabiliyor muyum? Alayım bunu. Otomatik satın almamızı da koyalım bunu. Başka ne alalım? Bu lazım. Kesinlikle bu da lazım. Ha zaten bunları ben almışım. Çok iyi. Ama bundan almamışım. Tamam. Hemen. Bu ne diyor ya? Ha, adamlar hangi dil? Ben de bilmiyorum maalesef. Üstümde hiçbir şey yok. Bakma ha. İşte benim Bionut kodlarım vardı. Coco Phantom vardı. Trollolo Trala'nın şeyi vardı. Kız Ali var. 20 milyonmuş. Yani kız nasıl bu kadar güç olabiliyor ki?
Gorillo Watermelon Drill.
Hani güçlü.
Strawberrelli Flaminge.
Ama ben Medusa almadım.
Gorillo Watermelon Drillo.
Git lan. Bu benim. Bu benim. Alamadım. Allah kahretsin ya. Medusa olmadığı için atamadım maalesef.
Tralalita tralala.
Oha!
Tralita tralala. Tralalita tralala. Tralalita tralala.
Ama param yetmiyor galiba.
Tralalita tralala.
20 milyon istiyor abi. Anasının yani bakın 5 milyona bile yetmiyor abi. Ben nasıl alabiliyorum?
Svinina Bombardino.
O ne? Ha o oyunu en sevdiğim ya.
Liri li lari la.
Adam bütün noob'ları alıyor. Yemin ederim. Hemen. Bu çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim efsanevilerden bir tanesi. Hemen gidelim şöyle. Bunlar ne? Yok, bu noob zaten. Hayır belki hani onun içinde değerli ya, belki bir şey çalar.
Aa, ben hala buna basmadım. Ama daha Medusa'm olmadığı için bu. Ne geliyor bu ne? Ben zaten sadece Ender koymuştum, haberiniz olsun. 4 tane Lili Layla koydum. Ama bu en kötüsü Pipi Coin'i geldi. Gerçekten Pipi avokado mu ne vardı galiba. Ben onu istiyordum. O daha iyiydi. Bana ne geldi? Pipi geldi. Tövbe tövbe. Telif yemem. Adı böyle yazıyor kanka. Pepi mi? Okey. Pepe. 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 Evlat. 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 Oha.
Leru leru leru.
Bir daha alamam. Bir daha alamam. Bir daha alamam.
Leru leru leru.
Ya bir daha alamıyorum abi. Param yetmiyor. Of ya. Keşke yumurta atmasaydım vallahi. Ama daha iyi ya. Yeni şeyler aldım. Bir dakika, ben bunu bir denemek istiyorum. Kanka gelsene. What? Watermelon. Lan ikimiz de vuramadık derken. Neredesin oğlum? Hayırdır lan? Uy. Hayırdır lan? Lan. Sunu güçlü bir pet. O o a a. Ben görünmezliği basayım abi. Adamın gözü fakir ya. Yemin ederim benim endeğimi bile çalacaklar. Ama burada yani bir tık sıkıcı oldu. Ya hiçbir şeyim yok.
Ballerina cappuccina.
Ne güzel o zaman 50K'lık bir şeyliğim vardı. Ama arkadaşlar isterseniz yine bunları doldurabilirim 4 tane. Efsane evim var 4 tane. 5 tane var zaten bir tane. En güçlülerini koyacağım. Yani bir tane ballerina cappuccino'm kalıyor. Çünkü o çok güçsüz. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim ya. Çok güzel duruyor. Ben bunun en güçlüsü bu galiba. Oo, hayır. Güçlüsü su. Adı neydi ya? Flamingo. Hadi ben bunu... Aa bakın ne oluyor biliyor musun? Ben bunu koyarken adamlar bana vuruyor. Ya abicim bu benim, size ne? Sen böyle yapmayın. Atıyorum ben sizin gelsem. Ben senin ananı desem. Lan git lan bir tane vursam. Sizin de tam anneniz telefonunuzu alırken bir saniye kalsa ve bunu tam koyamadığınız. Ya siz ne dersiniz? Ya benim de zamanım belki az. Yani bir tık empati be. Zamanım az değil he. Gece 11'e kadar. Şaka yapıyorum. O zaman 10 saat ol.
Abim vurma, vurma, vurma. Gel sen de deneyim. Lan ben mi ona vurdum, o mu bana vurdu? Oyunum kaçıyor, oyunum kaçıyor. Bu çok güzel. Bu şeye benziyor, Leon. Dostlar. Vurma, vurma. Lan lan bu benim, bu benim, bu benim. Bir kişi beni koydu galiba. Oğlum vurma, vurma, vurma. Yemin ederim vallahi ya. Küfür edeceğim ama kendimi tutmak zorundayım. Yoksa telif yiyoruz.
Pandaccini bananini.
Ah be, Medus alamadık. Abi bunu da almayın ya.
Pandaccini
Gözünü şık. Zengin gözüküyor olurdu. Tövbe tövbe. Bütün her istiyorlar adamı. Bir tane Voleno vermek zorundayım. Ya vurma, vurma. Ya abi bir daha götüremezsem ben bunu şey yapıp villa dışına götüreceğim. Geliyor bana vurmaya. Siltan yapayım seni. Arkadaşlar ben kamera dışında yapacağım. Bak şunu ben bir kapatayım.
Quivioli Leon.
Kamera dışında görüşürüz. Arkadaşlar ben server değiştirmeyi karar aldım. Daha değiştirmedim, değiştireceğim. Yani bütün herkes vuruyor. Kamera dışında bayağı bir denedim iki kere falan. Biraz daha demişim beni sinir manyağı edeceklerdi. Beleşten size inecektim de. Oha oha oha. Ben bunu ilk alacağım. Ondan sonra çıkarım ben server. Arkadaşlar sizin de bir biyonik kodlarınız vardı. Müthiğiniz vardı. Benim yok abi. Benim yok. Ya burada attım ben. Hani 25 milyonluk bir şey vardı. Hani şu 20 milyonluk troll troll. Onun kız kardeşi vardı. Bayağı şey vardı ya.
Strawberrelli flamingelli.
Onun üstü daha mı iyi acaba? 400 koluk.
Strawberrelli flamingelli.
Ya. Arkadaşlar tamam, server değiştireceğiz. Hadi değiştirelim.
Ve arkadaşlar yeni sunucuya geldik. Ay ay ay. Yeni sunucu gördüğünüz gibi görmez olayım. Heh. Bakın adamlar daha bir tık zengin galiba. Niye gidemiyorum? Yemin ederim gidemedim. Adam lan! Bug mu var oyunda? Bende de o dün vardı. Adamlar benim etrafıma sarmıştı. Lan. Tabii küfür etmiyorum. Ben anlatırken ne diyorum. Dedim ki lan yeter lan, alın sizin olsun dedim. Ben de ne yaptım sizce? Verir miyim adamlara hemen? Sattım. Kimse alamadı. Ama fotoğrafı var. Üşenmezsem koyayım. Bir dakika, bu kaçıncı? Evet koyayım ben fotoğrafı. Bakın sen sağ üstte koyayım belki. Ya sağ üstte değil ya sol üstte değil, bunu söyleyeyim. Burası bir tık farklı ama yani şey almam lazım. Hayaç. Kanka hayatçığını vermemişsin. Kötülerde o mis. İyilerde hiç
Avocadini Antilopini.
çalıyorum. Adam server değiştirmiş galiba. Evet, adam server değiştirmek istemiş, olamamış. Please. Hemen kapatacak, o yüzden girmeme gerek. Bak. Girip alırdım. Elime alırdım. Ondan sonra nasıl çıkacağım? Aa. Mesela bu üstündeki Robux'lu değil. Bedavaya yaptım. Nasıl yaptığımı söyleyemiyorum. Ben daha şunu yapmadım. Yani burada da vur diyorsanız. Vurma kanka. Oh be. Adamlar sizin gibi cahil değil kanka. Vuracak sandım. Yemin ederim vuracak sandım ha. Bu
Lionel Cactuseli.
efsanevi olalım. Pay biriktirmem lazım. Oğlum yani bakın bunları da alacaksınız, size yok diyeyim ben abi. Tamam, balonu alabilirsin, o 100k. Sıkıntı yok. Ama yine de verme.
Bananita Dolfinita.
Bana o ne? Ha o. Yok, önemli değil. Adam yeni var. Bir dakika, internet yerinde değil. Aynen. Pipi Armut veya Avocado istiyorum. Okuyamadım ama neyse. Lütfen Medus alayım. Hala bu çocuk benim üstümde mi?
30 dakika var.
Leru leru leru.
Okey. Alamıyorum zaten. Sen olsun. Ben bir şey yapmadım. Ben sigara görmezliği alayım ha. Kaç saniye kalmış? 82 tane bir şeyler yaparız. En iyisi su ilk baştaki. En iyisi su ilk baştaki. Hemen şunu alacağım. Dondurdum.
Perochello lemonchello.
Aldım. Bende kaldı. İşte yani para kasmam lazım. Vurma vurma vur. Senin bile değil. Gerizekalı. Senin bile değil. Hemen. Yok sen de çalmaz. Aa buna koydu. Aa ben de bunun... Adam Türk mü? Ben? BZK. Yok ben vurmam. Niye sorsan onun ben anasını. Bir dakika ben onunla bir konuşmayı deneyeceğim. Kanka onak mı öyle şeyler. İşte ben şeyden bilgisayardan oynamıyorum. Bakın bu chat gözükecek. Öyle chat gözükecek. Bunu söyleyeyim. Tabii arkadaşlar oynamayalım derse hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Evet, ben istemiyorum kanka. Oo ben bir tane TTT soru alayım. Halil BZK mi? Bir dakika. Bu sunucu full BZK mi? Onun oha. Full BZK.
Borbaloni luli.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz ben de Beşiktaşlıyım yani bayağı bir sevindim. Kanka. A A M A. Yazımız. Lan niye vuruyor? Lan vuruyor bu çocuk. O zaman
Glorbo fruttodrillo.
İstemiyor demek ki. Hemen iş yapamıyoruz. Paramız yok. Ha? İşte bakın ışınlandım, komut mu yaptılar?
Strawberrelli Flaminge.
3 milyon. Alıp.
Leru lerule.
Bakalım. Oha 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 ya.
Lionel Cactus.
Nereden alayım?
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccino. Bu arka panda değil mi? Arka pandanın bir tane yanında bir kişi vardı, ona benziyor. Tabii ben valla bunu hiç çıkarmak istemiyorum. Belki videodan sonra hani metik falan kasayım. Öyle çıkartayım yani. Hiç çıkarmak vallahi istemiyorum. Hani bir tane Beyond Gold lazım. Para kasmam lazım o yüzden yani. Dondurdu. Bunu aldım.
Leru lerule.
Kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç lütfen. Mal mısın? Senin bile değil gerizekalı.
Frigo Cam.
Zaten ses çıkar.
Pipi Potato.
Ben üsttekiler videonun sonuna kadar almayacağım. Bakalım. Hayal parasını bir bakayım. Bakın şu Aslan'ın yerine Kakafanta vardı. Şu Frigo kanalının yerine 25 milyonluk bir tane pet vardı, tren. Burada da o kız tralala trala tralali trala var galiba. Öyle bir isim mi ne var? O 3 dakikayı bekleyelim. Bunu kaç dakika? O 24. Oo, ama bu 50K ya. Kanka bak bu değil ya. Bu 40K. 45 milyon. 45 milyon parayı nereden bulmuş? Lan.
Kaç? Ben giremiyorum. Ben niye giremiyorum?
Bombomini Gusini.
Hadi, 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 hadi. Aldım. Abi üstüm açık üstüm. Lan. Hah. Bir tane mitiğim var.
Chimpanzini Bananini. Bananita Dolphin.
Nereden bahsetmeye geldik be.
Chimpanzini Bananini.
Bu iyi bir efsanevi değil arkadaşlar. 250 yani saniyede 250. İğrenç. Oha oha.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Alırım. Aldım. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. İki tane mitiğimiz var. Hem de bir tane. Ve en sevdiğim akşam mitik Bomboni. Bomboni Guzini. Bakın en güzeli bence bu. En güzeli. Aa ben üsttekili almayacak. Ama ben bunu almadım ha. Yani ben almadım. Oo 48 saniye. Bunları alabilirsin şu mitikleri. Ondan sonra çıkayım. Alamazsam da zaten kapatırım belki. Çünkü çok yani uzun video atmak da istemiyorum. Hayır böyle uzun atayım ama yani 25 dakika 35 dakika falan da atmak istemiyorum. O zaman çok uzun oluyor. Ama bazıları da istiyor ki abi bir tık uzun atsana 35 dakika diyor. Ben kimi dinleyeyim? Yani ciddiyim, kimi dinleyeyim? Ben bunu alamıyorum. Alayım. Tamam. 5, 4. Hemen alacağım. İlk efsanevi gelecek bence, hissettim.
Bombardiro crocodilo.
Lan nasıl bana vurdu?
Glorbo fruttodrillo.
Çık. Vurdum.
Orangutini ananasini.
Orangutini Ananassini.
Ya param yetmiyor. Çıldıracağım abi. Niye ben bunu aldım ki? Niye ben aldım? Of. Ya üzücüyle yapıyoruz videoyu. O zaman sağlıkla kalın, canla kalın. Allah'a emanet. <gasps>